Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Chrome kullanan arkadaşlar için Google Chrome'un bellek kullanımını nasıl azaltırsınız? Onun için bir iki tane ayar göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurumuz olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi abone olma oranlarımız çok düşük. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, bildiğiniz üzere Google Chrome acayip bir şekilde bellek yiyor arkadaşlar. Hemen Google Chrome'a girerek gösterebilirim. Görev yöneticisine geldim. Buradan ne kadar bellek yediğini göreceğiz. Bellek kısmına basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Google Chrome burada ne kadar bellek yediğini görüyoruz. Acayip bir şekilde bellek yiyor. Özellikle video falan izlerseniz bu oran iki katına, üç katına, dört katına hatta çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden e, şimdi bunu nasıl düşürebilirsiniz? Onun için iki tane ayarımız var. Hemen onu göstereceğim. Chrome'a zaten direkt giriş yaptınız. Sağ üst kısımda bulunan üç noktaya basalım. E, burada ayarlar kısmına geliyoruz en altta. Hemen soldan ilk ayarımız olan sistem ayarına geliyoruz arkadaşlar. Sisteme bastım. Burada zaten default olarak üçü de açık. Google Chrome kurduğunuz zaman bu üçü de açık oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim manuel olarak bunu kapatmamız gerekiyor. Üçünü kapatmayacağız tabii. Bu en üst kısımda olan Google Chrome kapandığında arka plan uygulamaları çalıştırmaya devam ediyor. İşte V P N'dir vesairedir. O tür uygulamaları çalıştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da tabii daha fazla bellek yemesini, kapatsanız dahi bellek yemesini olanak sağladığı için bu ayarı kapatıyoruz. Şimdi bu ayarı kapattıktan sonra işlemimiz bitmiyor. Sol kısımda bakın performans kısmı var. Hemen buraya geldik. Ee, dediğimiz gibi biz bellek e, tasarrufu istiyoruz. O yüzden bellek kısmında bellek tasarrufu diye bir ayar koymuşlar buraya. Zaten Google Chrome'da kendi bildiği için acayip bir şekilde bellek yediğini. Buraya bellek tasarrufu diye bir ayar getirmiş arkadaşlar. Bu da default olarak kapalı. Biz bunu açmamız gerekiyor kendimiz. E, açalım bellek tasarrufunu. Burada orta düzey, dengeli, maksimum, bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Maksimum yaptığınız zaman e, en iyi bellek tasarrufunu tabii ki de maksimumda göreceksiniz. O yüzden e, biz de bu videonun konusu bellek tasarrufu olduğu için maksimuma çekeceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde Google Chrome'un bellek yeme oranını azaltabilirsiniz arkadaşlar. E, videomuz bu kadar da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.